Karaköprü Belediyesi tarafından yaklaşık yedi yıldır sürdürülen sıfır atık ve geri dönüşüm seferberliği kapsamında farkındalık oluşturmak için ilçedeki muhtarlıklara ve kamu kuruluşlarına geri dönüşüm setleri ile bilgilendirici broşürler bırakılıyor.
Karaköprü Belediyesi tarafından yaklaşık yedi yıldır Şanlıurfa'da bir ilk olarak başlatılan Sıfır Atık ve Geri Dönüşüm projesiyle Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi tarafından ilçe genelinde bir geri kazanım seferberliği oluşturulurken proje kapsamında farkındalık oluşturmak için çalışmalar sürüyor. Proje kapsamında Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi tarafından ilçe merkezindeki muhtarlıklara ve kamu kurumlarına geri dönüşüm setleri yerleştirildi. Atık pil kutusu ile cam atık, kağıt atık ve metal atık kutularından oluşan geri dönüşüm setinin yanı sıra geri dönüşümün önemini anlatan afişler ve broşürler de muhtarlıklara asıldı. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli de uzun süredir devam eden geri dönüşüm projesine çok önem verirken ekosistemin çöp ve küresel ısınma problemleriyle boğuştuğu bu dönemde bu tür yenilenebilir enerji ve atık projelerinin kıymetli olduğuna değindi.
İlçemizdeki muhtarlıklar, kurum ve kuruluşlara sıfır atık kampanyası kapsamında dörtlü geri dönüşüm kutuları ve atık pil kutuları dağıtıyoruz. E, afişler yerleştiriyoruz. Şu an Akpınar Mahalle Muhtarlığındayız. Geri dönüşüm kutularımızı teslim ettik, afişlerimizi teslim ettik ve atık pil kutumuzu teslim ettik. Bu e, kampanyayı yürütme amacımız gelecek nesillere daha sağlıklı bir doğa, daha sağlıklı bir çevre bırakabilmek için vatandaşlara bu bilinci aşılamak.